Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. İyi bir polinom sorusunu sizler için çözmeyi anlatmaya çalışalım. Aslında burada yorum yeteneğimizi geliştirmek için bu soruyu seçtiğimi söyleyebilirim. Şimdi soruda bize demiş ki Px ve Qx ikinci dereceden baş katsayılar eşit olan farklı iki polinomdur. P iki artı P altı artı P yedi eşittir Q iki artı Q altı artı Q yedi olduğuna göre P T eşittir Q T eşitliğini sağlayan T değeri kaçtır? Şimdi ilk önce arkadaşlar Px ve Qx polinomlarını yazabiliriz. İşte Px şöyle olsun. Ax kare artı Bx artı C olsun. Qx polinomunun da baş katsayısı aynıydı. O zaman ax kare artı dx artı e yazayım. Şimdi bakın şöyle yapılabilir tabii ki. P ikiyi, P altıyı, P yediyi yazıp toplarız. Eşittir Q iki, Q altı artı Q yedi yazabiliriz. Ama böyle uzun gelir. Bakın şunu yapsak aslında daha kolay olur. Q ikiyi, Q altıyı, Q yediyi bu tarafa atarsak şöyle olur değil mi? P iki eksi Q iki artı P altı eksi Q altı yazamadım ama artı arkadaşlar P yedi eksi Q yedi eşittir sıfır olur. Şimdi ben e, Px polinomundan da Qx polinomunu çıkartabilirim. Çıkarttığım zaman şöyle gelir. Px eksi Qx polinomu arkadaşlar. Ax kareler zaten birbirini götürür. Bx eksi dx gelir. Yani x parantezinde b eksi d artı c eksi e olarak gelir. Şimdi ben burada x yerine iki yazarsam şöyle olur. iki tane b eksi d artı c eksi e olur. P iki eksi Q ikiyi buldum ben burada, tamam mı? P iki eksi Q ikiyi buldum arkadaşlar. Yani burada P iki eksi Q iki vardı ya. Gittim burada x yerine iki yazdım. P iki eksi Q ikiyi buldum. Şimdi x yerine ben altı yazayım. P altı eksi Q altıyı bulayım. altı tane B eksi D artı C eksi E olur. Bir de ben x yerine yedi yazayım. yedi tane B eksi D artı C eksi E olur. Bakın bunların hepsini topladığım zaman sıfır olacakmış. E, topladığım zaman şöyle olur. on beş tane B eksi D artı üç tane C eksi E eşittir sıfır olur. Ben buradan bunu buldum. Şu verdiği ifadeden. Bana ne sorulmuş? P T eşittir Q T eşitliğini sağlayan T değeri. O zaman ben bunu da şöyle yazayım. P T eksi Q T eşittir sıfır eşitliğini sağlayan arkadaşlar T değeri. Şimdi P X eksi Q X şurada. Ben burada x yerine T yazarsam ne gelir? Şu gelir. Şurada. Bakın P T eksi Q T x yerine T yazarsam T çarpı B eksi D artı C eksi E eşittir sıfır gelir. Değil mi? Şimdi bakın T çarpı B eksi D artı C eksi E'deki T lazım bana. Yani buradaki C eksi E'nin katsayısı kaç olacak? bir olacak. Peki benim bulduğum ifadede C eksi E'nin katsayısı kaç? üç. Ben bu denklemi her tarafını üçe bölersem bu denklemin şöyle olur. beş çarpı B eksi D artı C eksi E eşittir sıfır olur. Bakın aslında bu denklemi yakalamış oldum. O zaman T'nin kaç olması gerekiyormuş arkadaşlar? beş olması gerekiyormuş. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.